Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kütüphaneden aldığım kitaplara bakacağız. Biz bugün bütün o sınıf kütüphaneye gittik. Şimdi aldığım kitapları göstereceğim size. Ben getirirken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi göstermeye başlıyorum. 6 kitap var. İlk bir tane şu var. Arkası da şöyle. Mevsimler. İlk dur. İlk şu var. Ondan sonra şöyle bir kitabımız var. Arkası da şöyle. Bu arada şöyle bir boyama kitabımız var. Ben boyadım bazılarını okulda. Böyle. Bir stickerlı kitabımız var. Şöyle bir hikaye kitabımız var. Şu tombul kedi. Şöyle büyük bir hikaye kitabı yine. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Zil tuşuna basmayı sakın unutmayın. Bye.